Merhabalar. Bugünkü videomuzda süperpozisyon teoremi ile devre analizi yapacağız. Süperpozisyonda ne yapıyoruz? Kaynakları gerilim kaynağı ise düz tel haline getiriyoruz. Akım kaynağı ise uçlarını açık devre yapıyoruz. Şuradan aklımızda kalsın. Düz telin gerilimi sıfırdır. Gerilim kaynağı olduğu için gerilimi sıfırlıyoruz. Akımda da açık telin akımı sıfırdır. O yüzden akımı sıfırlıyoruz. Şimdi sırasıyla iki bileşenden olacak. Çünkü iki tane kaynağımız var bu soruda mesela. Örneğin V sıfır istiyor bizden. V sıfırı bulmamızı istiyor süperpozisyonu kullanarak. O zaman şöyle diyeceğiz. V sıfır eşittir V sıfır A artı V sıfır B. V sıfır A ne? V sıfırda ilk başta burayı düz tel yapacağım. Soruyu çözeceğim. Bir V sıfır bileşeni bulacağım. Sonra burayı üç voltu düz tel yapacağım. Ondan sonra yine soruyu çözeceğim. Bir bileşen bulacağım. O da V B'ye eşit olacak. İlk bulduğum V A, ikinci de V B'ye eşit olacak. Şimdi o yüzden şöyle soruyu alayım. dokuz voltu düz tel yapayım. Burası düz tel olacak. Böyle alayım. Hı. Tamam oldu. Şimdi bu soru üzerinden normal devre analizi yapalım. Düğüm analizi daha güzel olur. Çünkü direkt V sıfır noktasının gerilimini istemiş. Şu arkadaşlar dokuz ohm değil mi? Şöyle bir tane dokuz ohm çizeyim. Çizemedim ama. Şöyle dokuz ohm olsun burası. Tamam. beş ile dördün toplamı seri bağlılar. O zaman V sıfır için düğüm gerilimi yazayım. Ne olacak? V sıfır burası toprak. V sıfır için yazıyorum. V sıfır bölü dokuz artı. Burası, burası toprak. O zaman V sıfır bölü üç olacak. Artı. Burası ne? üç volt. Neden? Kaynak var. Artı ucu burası. Aşağısı toprak. Arada üç volt fark var. Tamam. bir ohm da burada. Yani V sıfır eksi üç bölü bir eşittir sıfır. Giren akım çıkan akımın toplamına eşit. Bütün hepsini çıkar gibi yazdım. Giren akım yok, o yüzden sıfır. Şimdi burayı üç ile genişleteceğim. Burayı dokuz ile genişleteceğim. O zaman ne olacak? bir V sıfır burada, üç V sıfır burada, dokuz V sıfır burada, on üç V sıfır olacak. on üç V sıfır eşittir. dokuz ile eksi üçü çarptığım zaman eksi yirmi yedi yapacak. Onu da karşıya attığım zaman yirmi yedi yapacak. Yani bu ne? Tabii şunu yazmayı unuttum. Bunlar A bileşeni. V sıfır A bileşeni. V sıfır A'yı buldum. Şimdi aynı soruyu bir daha getiriyorum buraya. Ee, şöyle yapayım. Şuradan bir ayırayım burayı. Bu sefer de maviyle yapayım. Ee, şimdi burayı kısa düz tel yapacağım. Kısa devre.
Şimdi bir daha aynı düğüm analizini yapıyorum. Bu sefer de ne için yapacağım? V sıfır B için. Yapalım. Şimdi burası yine dokuz ohm oldu. dokuz ohm. Sil bunu. Tamam. O zaman V'den V sıfırdan sıfıra dokuz ohm direnç var arada. Yani V sıfır eksi sıfır bölü dokuz artı. Bak bunları çıkar şekilde yazıyorum. O yüzden artı yapıyorum. Artı olan taraftan eksi olan tarafa gidiyor. İlk artı olanı yazıyorum. Eksi olanı çıkartıyorum. sıfırda eksi olduğu için V sıfır eksi sıfır bölü dokuz ohm akımı veriyor bana. V sıfır burası ne? dokuz volt. Niye? dokuz volt gerilim kaynağı var. Burası toprak. Arada dokuz volt fark var. Yani V sıfır eksi dokuz eksi dokuz bölü aradaki direnç üç ohm. Burası bir ohm var. Burası sıfır. V sıfır eksi bir. V sıfır eksi sıfır yani V sıfır bölü bir ohm eşittir sıfır. Burayı da genişletelim. üç ile genişletelim. dokuza genişletelim. Ne olacak? bir V sıfır burada, üç V sıfır burada, dokuz V sıfır burada. Burası da on üç V sıfır oluyor. on üç V sıfır. Hmm. Hı. Burayı üç ile genişlettik. Burası da yine aynı şekilde eksi yirmi yedi yapıyor. Yani eşittir. İkisinden de aynı sonuç çıktı o zaman. Tabii bu ne? Yazma yoktuk. B bileşeni. Tamam. E o zaman biz şöyle demedik mi? V sıfır B'yi bulalım. Neymiş? yirmi yedi bölü on üçmüş. Şöyle alalım. Şöyle aldık. Buradan da V sıfır A'yı bulalım. O da aynı şey değil mi? yirmi yedi bölü on üç. Tamam. E ikisini toplayalım o zaman. Hmm. Bu ne? yirmi yedi bölü on üç. Ya da bu kalemle yazmayayım ben. yirmi yedi bölü on üç. Bu da yirmi yedi bölü on üç. Değil mi? Evet. İkisini topladığımızda ne yapar? altmış dört bölü on üç yapar. Değil mi? Yok. elli dört bölü, pardon. elli dört bölü on üç. Bunu da hesap makinesine yapayım. Tam bir şey çıksın. dört virgül yüz elli üç. Ne peki? dört virgül yüz elli üç ne? Volt. Evet. Bu neymiş? V sıfıra eşitmiş. Şimdi ne yaptık? Soruyu aldık buradan. Diyor ki süperpozisyon kullan diyor bize. O zaman süperpozisyon istiyorsa sırasıyla kaynakları ya açık devre ya da düz tel. Kaynağın türüne göre gerilim kaynağı ise düz tel, akım kaynağı ise açık tel yapacağız. Bunu düz tel yaptım. V A bileşenini buldum buradan. Sonra geldim bu sefer bu tarafı düz tel yaptım. Burası kaldı. Bu sefer V B bileşenini buldum. Çıkan düğüm denklemlerinden bileşenlerin sayısal değerlerini buldum. Onları getirdim, eşitlikte topladım.
Ve sonucunda da benden isteneni buldum. Evet, basit bir süperpozisyon sorusuydu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.